İstanbul Times Haber kanalı Sokak Öğretir sloganı ile politik sokak röportajları ve gündeme dair videolar yayınlayarak halkın sesini milyonlara duyurmak amacıyla kurulmuş bir kanaldır. Daha özgür ve daha tarafsız yayınlar yapmamızı istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.
Ali Babacan dün partisini kurdu. Eski Ekonomi Bakanı. İsmi de DEVA Partisi. Bu parti için ne düşünüyorsunuz? Oy verir misiniz, vermez misiniz?
Ya değerlendiririz, veririz yani. Bir ön yargımız yok. Evet.
Ali Babacan'ın gelmişi belli. Gidişi de belli.
Nasıl belli, biz bilmiyoruz.
Ya bu memuriyetten gelen insanlardan memlekette çalışan birisi olmaz.
Memuriyet değildi ki bu. Bakandı.
Bakan olsun.
Daha önce tüccardı.
O bakan olsun, tüccar olsun. Onlar toplumu tanımazlar, toplum bilmezler. Ekonomikçiydi, doğru. Ekonomikçiydi de neden ekonomiyi düzeltmedin? Neden Tayyip'in götünü...
Benim zamanımda güzeldi diyor. Bozdular.
Ya o zamanlar ben...
Neden Tayyip'in kestim? Neden, neden Tayyip'in diyordunuz?
Niye Tayyip'in götüne takıldı gitti, Tayyip ne derse onu dediyordu. Bugün Tayyip'in dediğinin dışında bir şey olur mu?
Olmaz mı?
Sen konuşabilir misin? Hemen içeri atar seni.
Hiç konuşuyoruz.
Yok yok, konuşamazsın. Konuşan bir konuş.
Baskı mı var?
Aleyhinde konuş da görürsün. <laughs>
Davalar açıyorlar işte, gidip geliyoruz.
Hemşerim şimdi bak. Tayyip şenen kaybetti.
Neyi kaybetti?
Seçimi kaybeder. Tayyip reyi alamaz.
Öyle mi?
Hayır.
Yüzde kaç alır?
Hayır hayır. Ne yüzdesini müzdesini bilmem. Barajın altında kalır.
Baraj yüzde on. Yüzde on altı mı kalır?
Bak şimdi Tayyip Erdoğan konuşmayla beraber bir iş halledilmez.
Neyle beraber efendim?
Sadece ben varım, ben yaparım, ben ederim, her şeyi ben bilirim, bu olmaz.
Benlikli olmaz diyorsun.
Hayır, olmaz. Şimdi şurada hepimizin beraber, üçümüz beraber. Fikir birliği içerisinde olsak, ortak akılla her şey yaparız.
ortak akılla, Ama tek ben bilirim dersen yanlış yaparsın.
Şimdi o kurulan iki parti var. İki partinin bakalım Davutoğlu'nun durumu nedir? Ali Babacan'ın durumu nedir? Ama Davutoğlu daha halk çocuğu, Davutoğlu daha meseleleri bilen, daha e, toplumda yetişen bir insan, öğrenci.
Halkın içinde diyor.
Halkın içinde öğrenci yetişmiş bir sürü profesörleri var, dekantları var, hepsi arkadaşları. Onun dedim, etrafındaki bakalım durum nedir ama Tayyip'ler hep eritir.
Destek şöyle destek.
Buraya bakın, biraz yanaşalım efendim, çok
Türkiye'nin Türkiye'nin ne durumda olduğunu biliyoruz.
Ne durumda abi?
Ekonomi, ekonomi olsun, siyasi, ekonomi olsun, siyasi ne durumda olduğumuzu biliyoruz. Deme hiç gerek yok, buna tartışmaya da gerek yok.
Abi o değişiyor. Kimi diyor ki her şey güllük gülistanlık.
Hayır, o yalan.
Gelip ben de bir milyon iki yüz bin lira aylık alıyorum.
Sizden önce öyle dedi. Ben iktisatçıyım diyor.
bir milyon yüz elli bin lira aylık alıyorum.
Niyaz abi?
Nasıl? Evet, son emekli oldum asgari ücretten. bir milyon yüz elli bin lira.
Yeni mi emekli oldunuz?
Yeni emekli olduk. Bunu kime kandırıyorsunuz? Kimi kandıracaksınız bunlar?
bir milyon nasıl geçineceğim diyorsun?
İşte Ben altmış bir altmış altı yaşındayım, yanlış anlama.
Faturalar yetmez.
Ama ben hala da elimle hem direniyorum. O ailenin, o kadının sorumluluğu var benim üstümde her şeyden önce. Onu sorumlu almak zor. Fakat bu Ankara'dakiler sorumlu almıyorlar. At yokaya, at yokaya bakın nereye kadar götürecekler. Yani bu götürmediklerini yeter artık.
İyi yönetemiyorlar mı?
Hiç sıfır. Osmanlı yıkıldıktan böyle o bir şey olmadı.
Babacan için ne düşünüyorsun?
Babacan için Ali Baba, sen Davutoğlu bize verdiği zarar Türkiye'ye, ama böyle geçmişe bakacaksın, temelden değil. Kimse vermedi. Faile mesul cennette, beyaz her şey.
Babacan'la Davutoğlu mu?
Baba, Babacan'ın haberi yok. Davutoğlu kın, kınıyorum ve kınayacağım da devam edeceğim. Babacan'a bakarız duruma. Ha, yani vermeyeceğim. Ben H D P'liyim.
Tamam, daha soracağım.
Şu anda siyasetçilerin hiçbirine inanmıyorum.
Ama bizi onlar yönetiyor. Bir şekilde birisinin
Tamam da kullanmak istemem yani.
Sandığa gitmeyecek misiniz?
Yok. Nedir gidiyoruz hiç.
Bir şey olmadı.
Herkes kendi şeyine bakıyor. Vatandaşı düşünen yok. Öyle.
Neden?
Vermem. O daha önce şeydeydi, Kalkınma Partisi'ndeydi. Niye gitti?
İşte beni dinlemediler diyor. Ekonomi benden sonra kötüye gitti diyor. Babacan diyor.
Ya ya ya, ya çok akıllı ya.
Daha önce hiç bunlar hükümet olmadılar mı?
AK Parti bakandı.
Hangisinin birbirinden farkı var? Hiçbirisinin. Memleketin haline.
Memleketin hali güllük gülistanlık diyen de var. Kötü diyen de var.
Güllük gülistanlık değil. Devamlı o tünelin ucundaki şeyi görüyorlar. Işığı görmeye çalışıyorlar ama o tünelin ucu yok yani.
Kötü mü?
Kötü tabii yani. Memleketin haline bak. İnsanlar işsiz.
Ya şöyle bir şey, ben doğuşta biz C H P'liyiz de yani. Şimdi Ali Babacan adam gibi adamdı, açık söyleyeyim yani. Her şeyi de bilen bir kişiydi. Şimdi damadını getirdi. Adam insanlarına dalga geçiyor. Uçuracağız, uçuracağız. Nereye uçurdu? Milleti uçurma uçurdu yani. Hani şimdi bu
Damata kötü mü gitti işler?
Tabii ki ya, tabii ki ya. Millet haberi yok ki yani. O alıyor seksen iki milyar. Ayrıyeten kızı mesela şu kadar da o alıyor. Çoluk çocuğu saltanat içinde yaşıyor. Emekliye de bak ben daha E, dört beş ay oldu abi. Bana veriyor bin üç yüz altmış lira.
Abi bin üç yüz altmış çok düşük ya, bin kırk. Nasıl geçinecek insanlar?
Ya bir de diyor ki asgari ücret altında diyor e, vermiyoruz diyor. Asgari ücret iki, iki milyar.
iki bin üç yüz yirmi dört.
E, daha yeni oldu o da. Daha diyor ondan e, aşağı alan yok. Ne aşağısı? Daha hala dokuz lira sekiz lira alan var ya. Yani şimdi bir şey desem tamam Cumhur yalan dedim zaman suç alıp götürür. Ama geçse, gerçekten böyle çok adaletsizlik bu. Gerçekten milleti perişan etti ya. Yani bıktı ha, Ali Baba bak ben diyorum C H P'liyim ama Ali Babacan işi bilen bir adam. C H P Ya tabii ki kafası çalışan bir adam.
Ekonomi daha yönetiyordu.
O adam insanlarla dalga geçiyor o damadı. Yani böyle şey olur mu ya? Ya millet perişan oldu ya, yazık günah ya.
Ben
Bak bir emekli nerede? Bak kendisi şu kadar para alıyor. Bin lira nedir ki ya? Pazara gidiyorsun ya, zannediyorsun düşmüş cebinde. Etrafa bakıyorsun ya.
iki poşet alıyor.
Ya en düşüğü bak, en düşük bir şey alıyorsun beş lira. O beş lira da çürük.
Abi peynir, peynirin kilosu elli altmış lira olmuş.
Yenilmiyor. E, e, ya tamam da bu adam tamam beş nüfus orada ya yarım kilo alıyor dediğin gibi şu kadar herkes birer dilim alıyor. Yani çoluk çocuğu yani gözü sırfada kalıyor yani. Şimdi o saltanatla yazı her türlü yedi içti ama bak cenaze Şevket Kazan mesela bir şey demiyorum. Erbakan'ın verdiği zamla duruyor bu emekli, anladın mı? Şevket Allah rahmet etsin tamam o, o Erbakan'cı. Şimdi bak onlar tamam da onların durumuna baksa ya ölüm.
Ne vereceğim? Vermem ki.
Neden vermesin?
Niçin vermem ki? Vereyim ki. Zaten Tayyip Başkan'dan beraber değil miydi?
İşte ayrıldılar, görüş ayrıldı.
Ee, ne oldu?
Tayyip de ayrıldı. Tayyip de Fazilet Partisi'nden ayrıldı. Ayrılabilir normal. Karı kocalar ayrılıyor yani. O ayrılmak.
O ayrı. Tayyip mecbur ayrıldı. Şimdi gücü de oy mu alacak Türkiye'de? Yüzde birden fazla oy almaz.
Biz bilemiyoruz.
Ya alamaz. Biliniyor. Akıl var, mantık var. Biliyor. Sen İstanbul'da mı yaşadın bu zamana kadar?
kırk yıldır İstanbul'dayım.
kırk yıl İstanbul'da yirmi senesini düşün bir İstanbul'a bakalım. Bir, bir hayal et bakalım İstanbul'un yirmi sene önce neydi İstanbul?
Hepsini düşünüyorum.
He? Ben şu Ümraniye'ye gelmek için kırk beş dakika Üsküdar'da şimdi minibüs bekledim Üsküdar meydanında.
Hekimoğlu çöplüğün patlamasını hatırlıyoruz.
Yakalıydım minibüs beklerken. Bir minibüs gelecekler.
Hekimoğlu çöplüğün patlaması da var.
Alemdağ'a gidecek diye binip de abi Ümraniye'ye gelmek için kırk beş dakika bekledim şeyde Ümraniye'de.
O ay bir de burada çöplük de patladı.
Şimdi adam keyifle gidiyor şeyde iniyor aşağı on dakikada şey Üsküdar iniyor.
Hekimbaşı evet.
Babacan'a vereceğiz. Neden vereceğiz? Sayın Tayyip Erdoğan etrafında hep hortumcular toplanmış. Sayın Erdoğan'ın sözü daha geçmiyor. Haberi yok.
Öyle mi?
Haberi yok. Babacan nasıl olacak? Sayın Özal nasıl bir şey yaptı ya?
Dört kesim bir araya getirdi.
He, Babacan öyle yapacak.
Başaracak mı?
Ben kendi AK Partiliyim. Biliyorum. Ekonomik uzmanı Sayın Babacan'dır. Sayın Ecevit'ten sonra Türkiye batmıştı. Babacan kurtardı.
Onun için Babacan kazanacak.
Başaracak diyorsun.
Hepimize vereceğiz.
Peki.
Türkiye için vereceğiz.
Allah hayırlı etsin diyorum. Türk demokrasi için inşallah katkı sunar ülkemize. Ben kendim Cumhuriyet Halk Partisi, yani yalan konuşmam. Aktif olarak siyaset yapıyorum.
Diğer soru Must.
Türk demokrasisine tekrar tekrar söylüyorum. Allah hayırlı etsin diyorum.
Tamam.
İnşallah katkı sunar.
Destek veririm tabii. Hem de hemşerim olur. Şerefli Koçhisarlı.
Öyle mi?
Evet. Hem de şey diyorum yani. Yo, tanıyorum da yani.
Ekonomiyi de biliyor.
Hepsini biliyor yani. Tanıyor.
Peki partisi iş yapar mı? Ne düşünüyorsun?
Yapar.
Yapar.
Gerçekten yapar yani. Samimi.
Samimi.
Dürüst.
Ekonomiyi de biliyor.
Biliyor, her şeyden anlıyor.
Üstelik hemşeriniz çıktı.
Hemşerim yani. Hatta yani araştırıyorum. Yani kayıt olmaya çalışacağım. Kayıt olacağım. Elimden gelen desteği.
Ümraniye'de mi oturuyorsunuz? Burada mı?
Yok. Şeyde e, Koz, e, Beykoz'da oturuyorum.
Şimdiye kadar ne yaptılar ki onlara? Zaten partinin içindelerdi.
Parti için.
Sen olsan verir misin?
Bilmiyorum, ben söyleyemem.
Ben vermem.
Hiçbir şey düşünmüyorum, kesin vermem.
Neden?
O şahsıdır. Partiden ayrılı parti kurmak o iyi bir insan değil.
Bir soru bu.
Vallahi şu anda bir şey görmeden hiç kimse destek olamaz bundan sonra.
Ne görmeniz lazım mesela?
Onun icraatını göreceksin, ele destek olacaksın. E, ele olmazsa neyle destek olacaksın?
Önce bir görelim diyorsun. Diğer soru misiniz?
Ben kendisini destekleyeceğim.
Ne için destekliyorsunuz?
E ben Ali Babacan'ı çok seviyordum. Yani üzüldüm onun e, parti, o AK, AK Parti'den ayrılmasına. O gittikten sonra zaten ekonomi bitti.
Ee, Babacan'a oy vermem. Çünkü şundan dolayı vermem. Ee, AK Parti zihniyetinin devamı olduğunu düşünüyorum. Ondan dolayı vermem. Ee, ama bizim açımızdan, ben sol görüşlü bir insanım. Bizim açımızdan bölüneceğini düşünüyorum biraz da. Çünkü e, sağ kesimde bir arayış her zaman olur. Yani bizim kendi açımızdan iyi olur. Ama ben kendim oy vermem.
Parti değil arkadaş.
Niye değil?
Parti varsa AK Parti bir tane. Allah.
Ama size göre öyle.
Ha?
Başkası da öyle diyor. Başka diyor.
Değilse değil. Başkası çekecek. Habur yaşında bir çocuk C H P'ye vereceğim diyor. Çekeceği var, çeksin.
Şey bakarak konuşsanız.
Oy vermem, ne düşündüğümü de daha sonra söylerim.
Anlamadım.
Şimdi, oy vermem.
Hı hı.
Nereden gelip nereye gittiğini bilmiyor onlar.
Babacan'a belki verebilirim.
Verebilirsiniz.
Belki verebilirim.
Peki.
Hayırlı olsun da destek verme konusunda benden saklı kalsın.
Saklı kalsın, tamam.
Davutoğlu'na ben oy vermem. Başbakanlığından.
Babacan diyorum. Ba- Ali Babacan.
Babacan Babacan. Ne iş yapar? Aslı varken fotokopiye itibar olmaz.
Aslı,
Aslı varken fotokopiye itibar olmaz.
Tamam. Biliyorsunuz.
Verebilirim. Çok iyi bir insan.
Verebilirsiniz.
Çok çok görgülü ve çok çalışkan.
A.
Deva. He. Valla ben çok fazla bir şey beklemiyorum yani.
Para aymayacak mı?
Yani niye beklemiyorum? Çünkü iki bin üçte bunlar AK Parti'ye beraber yola çıktılar. Doğru mu?
Tabii.
iki bin ikide.
iki bin ikide. iki bin üçte iktidar oldular işte. iki bin üçte iktidar oldular. Ondan sonra ne oldu? Ee, bir güzel devam ettiler. Yani her taraf satıldı. İşte güzelce özelleştirildi. Bilmem ne oldu. O güne kadar iyiydi. Sonradan bir ters düştüler birbirlerine.
Ne zamandan sonra bozuldu AK Parti C H P?
Valla iki bin yediden sonra iki bin yediden sonra bozuldu. Bozuldu. Hep de kötüye gitti. Çünkü onlar hep aynı grup adamlar. Yani Davutoğlu, Babacan.
Babacan,
Onlar
değişemez mi? Fikirleri değişemez mi?
Valla
Ya mesela Babacan diyor ki bizi dinlemediler, ekonomi kötüye gidiyor. Ben onların görüşüne katılmadım, yeni bir parti kurdum, ben ekonomi düzelteceğim diyor.
E, ama e, aynı gruptaki olduğu işte insanlar, yok bunlar I M F'ciydi, yok bunlar faizciydi. Doğru mu? Söylediler.
Ne diyorlar, evet.
E, e bunların ne diyeceğini kestiremiyoruz yani.
Vallahi ben Ali Babacan için pek iyi düşünmüyorum.
Neden?
E daha önceden e, A K P'de de yer aldı. Daha daha bir önceki geçmişine bakarsan e, M H P ile dirsek teması da oldu. E, orada pek anlaşamadılar herhalde. Oradan AK Parti'ye geçti. Yani şu anda vaat ettikleri ni gerçekleştirme imkanı varsa, gerçekleştirecekse öncesinde niye hiç tavır koymadı? Yani ekonomi...
Oradayken mi karşı çıkması lazım diyorsunuz?
E tabi en azından doğruları söyleyebilirdi. Mesela ekonominin gidişatının düzgün olmadığını.
Aslında biraz ifade etmişti ama anla, açıkça çıkamamıştı. Doğru.
E tabi liyakatsiz insanlar belli noktaları işgal ediyordu. Bu liyakatsiz insanların bu memlekete bir faydasının olmayacağını e, gerçi bilmeyen yok da hepsi biliyor ama e, bilmeliydi, söylemeliydi. Hep liyakatsiz insanlar iş başına getirildi. Mesela ben otuz yıl hizmet etmiş, devlete hizmet etmiş bir insanım. Sonuçta baktım gidişat güzel değil. Yani hak eden hak eden yerde değil. Mesela benim üstüme amir getirdikleri insan e, resmi bir yazıyı yazamıyordu. E, yanlış yapıyordu. Ben de götürüyordum kağıdımı, kalemimi elime alıyordum. Müdürüm, siz söyleyin ben yazayım. Ben yazıyordum, gönderiyordum, tekit geliyordu. Niye bunu böyle yazdın, böyle yazı mı yazılır yukarıdan? Ya o da beni çağırıyordu. Niye bunları böyle bana yaz? Sen niye düzeltmedin? E dedim bilen sensin. Masayı işgal eden sensin. E, yukarıdakilerin sevgilisi sensin. Gerçekleştirecek olan sensin. Sen söyle ben yazayım. Doğruysa da yanlışsa da. Çünkü sen bilen adamsın. Bilmeseydin seni buraya niye getir e, getirdiler yani? O zaman beni getirmeler lazımdı.
Ben biliyorsam.
E ben biliyorsam beni getirmeler lazım. E beni getirmediklerine göre bilen sensin. O zaman e, söyle biz yazalım.
Çok iyi. Aslında ben önceki dönemde çok iyi gördüm onu.
Babacan'ı.
Evet.
Partine oy verir misiniz?
Şu anda bir şey düşünmüyorum.
Neden?
Daha evvel beraber olduğu partiye bana göre ihanet ettirdikleri için.
İçin.
Bana göre. Ama yayınlayın bunu.
Diğer söyledim.
Benim söylediklerimi benim söylediklerimi yayınlayın.